Evet, selam. Bugün yirmi yedi Ocak. Ee, Bütün Team of the Year'ların pakete geldikten sonraki günü. Muhtemelen yarın da ikonlar gelecek. Çok kişi öyle söylüyor. Ben bilmiyorum. Emin değilim, öyle bir şeyim yok, bilgim ama YouTube'dan da Türkiye'den de yabancı şeylerden de içerikçilerden de aynı şeyi duydum. Yani yarın ikonlar da paketlere geri dönecek. Hem de birinci takımda ikinci takımda diyebiliyorum. Ah, ama paket oranları düşüyor mu? O muamma yani, kanıtlayamayız ki. Bilmiyorum. Bakalım bugün ne gelmiş. Burada yeni bir şey yok. Live'da yeni bir şey yok. Bunların hepsi bu yeni. Aa, S B C tamamlamacı. Tamam. yüz elli defa şey yaparsanız hani bir iki nadir oyuncu veren challenge oluyor ya, yani kadro kurma görevi. Onu yaparsanız paketlerinizi alıyorsunuz diyor. Tamam. Onun dışında burada da bir şey yok. Evet. Kulüp Evolutions. Bakalım. Bunlar vardı. Vizyoner son bu gelmiş galiba. Hemen bakacağım. Aynen, bir tek o var. Wing Wizard. Ne kadar fiyatı? yetmiş beş K'ya. Oo, benim Szymański ha. Oh oh oh. Tamam, bunu bir düşüneceğim. Güzel. Ne veriyor? Trivela veriyor. Pass, dribbling, shoot. Pace, physical, rapid. Oy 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 oy. Mavi yapıyor Szymański. Yılın takımı Szymański ha. Benim için güzel. Ama değer mi diye sorarsanız yetmiş beş K'lık bir kart değil o. Hani ama eminim vardır buralarda bir yerlerden de değecek olan bir şeyler. Arsenal fanları, Hurtig, Sancho. Neyse, ilgilenen olur işte. Bilmiyorum. Bir iki güzel oyuncu vardır muhtemelen. Futbin'den bakılır sonra. Evet. S B C'ler. Bruno, Kvara. Oo. Modric dört dört olmuş. dört dört müydü? Değildi değil mi? dört dörttü ya. Vallahi emin değilim. Medium medium emin değilim ondan da. Statları şeyle aynı galiba. Road to the Final kartıyla ama buna Pinged Pasta vermişler fazladan. Çok sevdiğim bir tarz benim. Trivela'sı zaten vardı. Pass trait'leri var. Defans yok. Tamam. Pinged Pass olmuş. Güzel. Güzel güzel. Ee, Sava. Crafting Upgrade işte bu arkadaşlar. Bunu yüz elli defa yapana kadar sürekli artan şekilde paket veriyor size. Ama pick daha iyi. Player pick gelmiştir o da. Her gün on tane hakkımız var. Nerede? Daily login lütfen girin yapın bunu unutmadan. Hemen hemen hiç beklemeyin bile. Benle beraber durdurun videoyu, yollayın. Unutuluyor gerçekten sonra.
Um, Daily Gold. Onu yaparsanız güzel olur. Midfield, bu midfielders yoktu değil mi? Geri gelmiş. Aynen. Yo, yeni. üç tane seksen beşli midfielder ne istiyor? seksen beş ve Team of the Week istiyor. Bence değmez arkadaşlar. Oranlar bu kadar düşükken ama para varsa bunun için harcayabileceğiniz. seksen beş double için ama bu güzel. Çünkü seksen üçler bile çok ucuz şu an. Ben dün bir K'dan bir sürü seksen üç topladım ya. Fot şey fiyatı neredeyse. Discard fiyatı. Bu bence iyi bir kumar. Yani bundan go-, yüksek bir gold gelse bile sevinirsiniz yani. Bunu her gün iki defa yapsanız yeridir bence. Paranızdan biraz ayırıp. Güzel. Onun dışında da bir şey yok. Modric gelmiş. Güzel bir ara gün. Tamam. Daily Silver, Daily Bronze bunları halledersiniz. Mağazada bir şey var mı? bir milyonluk bu sefer. Değil mi? Ee, otuz coin'lik pack lütfen. Hemen unutmadan basın lütfen. altı yüz elli, yetmiş beş K hala en yüksek. Yeni bir şey yok herhalde pek. otuz coin'i beraber açalım hadi bakalım. Ya ne var? Yallah. Güzel. Tamam. Bedavadan oyuncular arkadaşlar yani. Gayet kafi. Ee, tamam bu kadar. Modric'e çok bakmadım çünkü şeye çok benziyor. Çoğunuz aşinasınızdır zaten. doksan üçlük Şampiyonlar Ligi Modric'i vardı zaten. O yüzden çok şey yapmadım, incelemedim. Zaten Pink Pass koymuşlar fazladan bir de ama o çok iyi bir trade o. İyi bir upgrade yani. Fiyatına bakalım ama. Onun, e, onu unuttum. Fiyatı normal Modric'in iki yüz üç yüz K arası bir şeydi. Ona bakmak. Hmm, çok pahalı olmuş ya. Kaç? dört yüz K, beş yüz K falan mı? Daha mı pahalı? Ben bunu yapardım da çok pahalı olmuş be. Öbürü yarı fiyatına bunun, yanlış bilmiyorsam. Bu nereden baksan üç yüz dört yüz vardır. seksen dokuzluk falan takımda. Pahalı olmuş arkadaşlar. Marketten normal Modric almak daha mantıklı olabilir. Öyle. Peki şimdilik görüşmek üzere diyelim. Yarın ikonlar geliyor mu bakacağız. Dikkat edin şimdilik.